Merhabalar, 30 Ağustos 2023 sabahından herkese günaydın. MEXC Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yağmur. Kripto raporunda bugün neleri konuşuyoruz? Kısaca değerlendirerek başlayalım. İlk olarak piyasa verilerine bir göz atıyoruz. Ardından teknik analiz ve haber akışı kısmına geçiyor olacağız. MEXC platformumuzda piyasa verilerine baktığımızda yükselişten sonra geri çekilme ile beraber bizlere karma bir tablo sunduğunu görebiliyoruz. Öncelikle her zamanki gibi Bitcoin, Ethereum ve MX fiyatlarının son 24 saatlik performans analizine baktığımızda ise direnç bölgesinden tepki ile gelen Bitcoin fiyatının yaklaşık 27.400 seviyesi üzerinde fiyatlanırken Ethereum fiyatının 1700 seviyesini test ederek 1719 seviyesine yaklaşık %0.27 artış gösterdiğini ve MX tokenine baktığımızda ise 2.81 seviyesinde fiyatlandığını görebilmekteyiz. Tabii genel olarak tüm piyasalara baktığımızda yükselişten sonra gelen geri çekilmeyle beraber yüzdelik dilimlerde az da olsa düşüş hakim olduğunu söylemek mümkün olacaktır. Ve global tarafa geçecek olursak altın ve Nasdaq tarafında ise negatif korelasyon hakimiyetinin sürdüğünü ve son zamanlarda özellikle bu korelasyonun ayrıştığını ve gerilediğini belirtebiliriz. Bu da aslında bize şunu gösteriyor ki Bitcoin hareketlerinin bağımsızlaştığının göstergesi olarak geçmişteki veriler doğrultusunda bize sunmakta dedikten sonra biraz da global taraftaki verilere geçmek istiyorum. Aslında makro taraftaki hareketlilik sürmeye devam ediyor. Gelen son veriler ABD tüketici güveninin beklentilerin altına düştüğünü ortaya koydu. Conference Board Tüketici Güven Endeksine göre Ağustos'ta tüketici güveni geçen aya kıyasla 7.9 puan düşerek 106.1'e indi. Bir diğer beklenti altı kalan veri ise ABD Çalışma Bakanlığı tarafından Temmuz ayına ait JOLTS açık iş sayısından geldi. Buna göre ülkedeki açık iş sayısı Temmuz'da bir önceki aya kıyasla 338 bin düşerek 8 milyon 827 bine indi. Biraz da ekonomik takvime geçecek olursak bugün özellikle ABD gayri safi yurt içi hasıla verisinin açıklanması bekleniyor. Beklenti %2.4 iken önceki veri %2 olarak gelmişti. Ek olarak buna yarın 31 Ağustos itibariyle ABD işsizlik haklarından yararlanma başvuruları ve Euro bölgesi tüketici fiyat endeksi verileri bekleniyor olacak dedikten sonra biraz da haber akışına geçmek istiyorum. Ve hareketli bir 24 saati haber akışında geride bıraktık diyebiliriz. Dün özellikle kripto raporunda dikkat çektiğimiz Grayscale SEC davası için mahkeme kararı açıklandı.
Mahkeme Grayscale dilekçesinin kabul edilmesi ve komisyon kararının kaldırılmasına karar verdi. Böylece GBTC ürününün Bitcoin Spot ETF başvuruları arasında yer alınabileceği ifade ediliyor. Karar sonrası Bitcoin fiyatında 28.000 doların üzerine test edildiği görüldü. Ayrıca mahkeme zaferi sonrasında GBTC ticaret hacminin Haziran 2022'den bu yana en yüksek seviyesine ulaştığı kaydedildi. Ve bir diğer haberimiz ise Twitter kripto para cüzdan lisansı hamlesi oldu. Twitter kripto para ödemeleri içinde gerekli olan lisansı aldı. Sosyal medya devi ABD'nin Rhode Island eyaletinin Currency Transmission lisansını sağladı. Bu sayede platform eyalet kullanıcıları için kripto para saklama, aktarım ve takas hizmetleri sunabilecek. Ve son haberimize geçecek olursak, son haberimiz ise Shiba'dan geliyor. Geçtiğimiz haftalarda gerçekleştirdiği Shibarium lansmanı sonrası bir takım aksaklıklarla karşı karşıya kaldı. Bu nedenle geliştiriciler Shibarium ana ağını durdurmak zorunda kalmıştı. Geçtiğimiz günlerde Shibarium'daki sorunların giderilmesiyle birlikte yeniden aktive olan ağ hızla büyüme gösteriyor. Katman 2 ağı aktivasyonunu takip eden 48 saat içerisinde 150 binden fazla cüzdana ev sahipliği yaptı. Üstelik ölçekleme çözümünde gerçekleşen toplam transfer miktarı da 500 bine yaklaşmış durumda. Ve haber akışını bir tarafa bıraktıktan sonra dünden bu yana aslında destek bölgesinden tepki yükselişi alan Bitcoin ve Ethereum ve MX tokeninin teknik görünümüne bakmak istiyorum. Evet, Bitcoin tarafına baktığımızda burada da gördüğümüz gibi aslında önemli direnç bölgesinden tepkiyle birlikte aynı zamanda buradaki hareketli ortalama ile beraber tepki aldığını yükselişten sonra görebilmekteyiz. Tabii bu yükselişle beraber önemli direnç bölgesinden satıcılar tepki aldı. Burada dün de bahsettiğimiz gibi 28.500 bölgesine dikkat çekmiştik. Burada düşüşün düzeltmesini yaparsa bu bölgeye doğru bir yükseliş hareketi görebiliriz şeklinde bir olasılıktan bahsetmiştik. Ve şu anki yapı itibariyle bunu gerçekleştirdi. Tabii burada yükselişin devamı için, yani 31.800 bölgesine doğru bir yükseliş hareketi görebilmemiz için önemli olan buradaki günlük ve haftalık kapanışlar olacak. Eğer 28.000 bölgesi üzerinde günlük ve haftalık kapanışlar yapabilirse ve alıcıların momentumun etkisiyle burada tutunabilmesi durumunda 31.000 seviyelerinden bahsetmemiz mümkün olabilir.
Fakat momentumun etkisinin azalması ve tekrardan geri çekilme, yani bir bearish mum yapısının oluşması durumunda tekrardan satıcılı bir mumla beraber tekrardan geri çekilme oluşabilir. Bu sefer de buradaki yükseklik kadar bir geri çekilme söz konusu olacaktır. İlk önce daha önce çalıştırmış olduğu haftalıktaki en önemli destek bölgesi 25.000 bölgesi önemli olacaktır. Ve akabinde tekrardan 22.000 bölgesi, 23.000 bölgelerinden bahsetmemiz mümkün olabilir. Ve bir diğer taraftan Ethereum tarafına geçecek olursak, Ethereum tarafındaki teknik görünümde Bitcoin'le benzer bir teknik görünüm hakim. Dün de bahsettiğimiz gibi aslında buradaki trend bölgesini aşağıya yönlü kırmıştı ve buradaki düşüşün bir nebze de olsa Bitcoin gibi düzeltmesini yapıyor. Yani bir impulsif hareketin düzeltme hareketini burada görebilmekteyiz. Tabii tekrardan yukarıya doğru ivmelenmesi için buradaki trendin ve direnç bölgesi üzerinde günlük ve haftalık kapanışlar önemli olacak. Burada eğer günlük ve haftalık kapanış yapamazsa ve alıcılar burada tutunamazsa satıcıların tekrardan devreye girmesiyle geri çekilmenin buradaki bir geri çekilme kadar bir alt desteklere doğru bir hareket gözlemleyebiliriz. Bunu da yatırımcıların göz ardı etmemesi gerektiğini söyleyerek bir diğer taraftan MX tokeninin teknik görünümüne geçmek istiyorum. Evet, burada da bahsettiğimiz gibi aslında MX tokeninde gördüğümüz gibi yükselişten sonra düzeltme evresine geçtiğini ve burada pozitif bir görünümün hala hakim olduğunu söyleyebiliriz. Dün de bunu ifade etmiştik. Burada önemli direnç bölgesi olarak hem düşüşten sonra oluşturmuş olduğu kanalın üst bandı olan hem de direnç bölgesi olan 3.05 bölgesi önemli olacaktır. 3.05'in üzerinde tutunabildiği takdirde yukarı doğru daha önce 3.5 bölgesinden gelen satış baskısıyla beraber direnç bölgesine doğru bir test hareketi görebilmemiz mümkün olabilir. Burada tekrardan eğer direnç bölgesinden ve kanalın üst bandından tepki almasıyla beraber de alt talep bölgesi olan 2.25 ve 2.36 bölgeleri önemli olacaktır. Burada tekrardan bir ikili dip oluşturması ve yukarıya doğru ivmelenmesiyle beraber yükselişin devamından bahsetmemiz mümkün olabilir dedikten sonra biraz da borsamızda devam eden Launchpad etkinliklerine geçmek istiyorum. Evet, burada da mevcut durumda baktığımızda borsamızda devam eden Launchpad etkinliklerine gördüğümüz gibi ilk karşımıza Dark için MX token taahhüt süresinin devam ettiği görülüyor.
Ayrıca Roach için de Launchpad etkin fırsatları sürmeye devam etmekte. Üstelik Roach ve Dark projesi MEXC üzerinde ilk listelemesi gerçekleştirecek. Siz de MX Token taahhüt ederek bu tür fırsatlardan faydalanabilirsiniz dedikten sonra yine bize ayrılan sürenin sonuna yaklaştık. Siz de MEXC Türkiye YouTube kanalını takip etmeniz ve bildirimleri açmanız bizleri son derece mutlu eder. Yarın kripto raporunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.